Biz rüya taşıyanlarız, geceye ışık çizen. Her adım bir dua gibi kalpten göğe yükselen. Dünya büyük olsa da içimiz daha geniş. Bir hayal kurduğunda insan geleceğe köklenir. Yollar uzun ama içimde sessiz bir şarkı var. Her nota bir umut, her ritim başka bir yarın kadar. Gölgeler dolaşsa da etrafımda bazen bilirim ki karanlık ışığın en yakın kardeşi zaten. Gözlerimde taşırım çocukluğun temiz hayalini. Kurduğum her proje korur içimdeki masum halimi. Dünya yorulsa bile insan vazgeçmez aramaktan. Bir yudum inanç bile yeter yeniden başlamaktan. Biz rüya taşıyanlarız, geceye ışık çizen. Her adım bir dua gibi kalpten göğe yükselen. Dünya büyük olsa da içimiz daha geniş. Bir hayal kurduğunda insan geleceğe köklermiş. Düştüğüm günler oldu ama düşlerde kaybolmadım. Kırılan kanatlarımı sabrın ipeğinden onardım. Gözlerimi kapayınca duyuyorum. İçimde bir nefes diyor ki yol bitmez. Çünkü insan bitmez hiç. Yıllar geçse de elimde saklarım sıcak bir iz. İçimde büyüyen umut bir nehir gibi sessiz. Her hayal bir yol, her yol başka bir ses olur. Kalbinle yürürsen eğer her taş çiçeğe dönüşür. Ve rüzgar ansızın söndürse bile ışığını, elinle korursun çünkü rüyalar bilir sahibini. Biz rüya taşıyanlarız, geceye ışık çizen. Her adım bir dua gibi kalpten göğe yükselen. Dünya yorsa da bizi içimiz hala geniş. Bir hayal kurduğunda insan geleceğe köklenmiş. Bir hayal kurduğunda insan geleceğe köklenmiş.